Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yayını Samsun Derecik altından gerçekleştiriyoruz. Yanımızda Çınar Hacı Kemal Mert amcamız var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü.
Nasılsın Kemal amca?
Sağ ol, teşekkür ederim ya.
İyisin? Allah daha iyi eylesin.
Amin.
Ekranda görüyorsun kendini. Ekranda görüyorsun değil mi?
Evet, görüyorum.
Miraç TV yayınındasın. Yayınları izliyorsun.
Evet, izliyorum.
Teşekkür ederiz. Kemal amca maşallah yani yaş kaç oldu?
92.
Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Amin.
Yılların eski temettü diyelim.
Evet.
Çınarı.
Köyün yaşlılarından.
Evet. Köyde yaşlı kaç tane kaldı?
Üç kişi kaldık.
Üç. Salih amca.
Salih Çakmak, Ormancı Hasan,
Evet. Allah uzun hayırlı ömürler versin.
üç kişi kaldık.
Üç kişi.
Yaşlı.
Onlar da senin yaşlarında değil mi Kemal amca?
Evet, aynı.
Ha, onlarla. Ama sen yılların inşaat ustası.
Tamam.
Kaç yıldır?
Avrupa'da 7 sene çalıştık.
Evet. Şöyle kameraya doğru bak. Heh.
Evet.
7 sene Avrupa'da çalıştın.
Evet.
İnşaat kaç yaşında başladı inşaatçılık?
İnşaata rahmetli babamla başladım 15 yaşında.
Allah rahmet eylesin. Babam hacım şeydi de, o da ustaydı.
Ustaydı, inşaat ustasıydı.
Gerçi diğer kardeşlerin rahmetli Cemal amca da inşaat ustasıydı.
Evet. Evet. O sonradan hafızıydı zaten.
İkiniz o hafız, evet. Onun da rahmetli anıyoruz hanımını.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Mustafa kardeşini, onu rahmetli. Biz sen kaldın.
Ben kaldım.
Biz sen kaldın.
Evet.
Yani yaşa bakmıyor değil mi ölüm? Mehmet amca vardı.
Yok, yok.
Allah rahmet eylesin.
Recep vardı, askerde aldı.
O genç.
46'da
Evet, 46'da.
askerde aldı.
Evet. Onun için değerli izleyiciler, yani yok ben daha gencim diye bir şey yok. Gençlere gidiyor.
Yok, yok, yok.
Sonumuz ebedi alem. Allah hayırlı.
Sonumuz kara toprak.
Evet. Çocuk kaç tane vardı?
Efendim?
Çocuk kaç taneydi çocuklar?
10 tane.
10 tane maşallah. Eski Kemal amca şöyle kameraya doğru eski adamlar cesur, cesur. Çocuk yapma konusunda şimdiki gençlerde iş yok.
Cesur, cesur, cesur. Yalın ayak, ayak çıplak Rize'den, köyden Rize'ye giderdik. Odun getirdik sırtımıza. Çimen getirdik. Yalın ayak, ayak çıplak.
Ayakkabı bir şey yoktu da.
Yok yok, çarık marık yoktu ya.
Vay be.
Efendim, gidiş geliş 40 kilometre. Ayak çıplak.
Rize'ye nasıl o dağdan giderdiniz değil mi?
Şimdi evet evet, Çarşı Dağı'ndan.
Dağdan çıkardınız.
Şimdi 100 metreye herif araba tutuyor. 100 metre mesafede. Bu millet tabii
Hayır.
Hayat yaşıyor yani.
Yani biraz eskiden yokluk çok vardı ama
Yo, araba yoktu. Samsun'a 4 güne gelmişim gemiyle. 4 güne.
gemiyle. Niye öyle 4 güne?
Ya gelirdi, ofa uğrardı, sürmeneye uğradı, yol çalırdı, araba yolu yoktu, araba yoktu.
Ha, aynen. Rahmetli babam derdi. Gemilerde koyunları korudular, öyle mi?
O koyun, tavuk. Tavuk kokusundan güverteye duramazdık, kaçardık.
Ya bu ne o zaman hijyenlik diye bir şey.
Geminin baş tarafına kaçardık orada hava almak için. O güverteye tavuk küme
Araba yoktu tabii. Kaç senesiydi?
1948.
Ha, şöyle kameraya doğru biraz. Ha, bir de orada 48 senesinde.
48'de.
Vay be.
48'de İstanbul'a gittim. 47'de Samsun'a geldim tutun dizmeye.
Oo maşallah.
Efendim Gökçe Köyü var, Teke Köyü'nün ötüğü, orada tutun dizdik bir hafta.
Vay.
Ondan sonra sıtma suyuna gittik, geldik, iş aradık. Orada dağda incirle var idi, böyle balaka idi incirlerden. Onlardan aldık yedik. Emicem dedi bize ki yemeği sıtma eder sizi.
Allah rahmet eylesin. He.
Biz dinlemedik.
Oldunuz mu sıtma?
Yedik incir. Geldik motosyon çiftliğinde tek bir ev var idi.
Hı.
Trabzonlu. Ona tutun düzdük bir hafta oraya sıtma aldı bizi. Doktorlar geldi, kinin dağıttılar bize, içtik. Kinin de toz.
Vay.
Sigara kağıtına koyardık. Sigara kağıtla beraber yutardık sulan. Sıtma tutmasın diye. O zamanın parası 20 lira para kazandım.
Çok çalıştı.
Büyük para.
Ne kaç ay üzerine veyahut da sene üzerine memlekete gittin?
Aşağı yukarı 25 gün kaldık burada.
Kaldın.
Bir gün otele gidemedik, para yok. Gittik athanına, yattık. Gece ensemiz yandı, dalayırıkçı tahta kurusu.
Vatanına.
Uyuyamadık sabaha kadar. Atlar pisliği, <laughs> osuruyor aşağı yüzünden duyarık.
He.
Atlar yan tarafa, biz de buraya döşeme üzerine yatıyoruz. Tahta kurusu da yedi bizim. Bir akşam çıktık, Samsun'un üzerinde bir bahçe var idi, Çefa. Oraya yattık. Çepnoğun Ömer Hasan oğlu, Celal Emicem. Ömer de kızına almıştı bir entarılık. Onu uşağınla kendi üzerine örtmüş.
Hı.
Bu ara tabii uyuduk. Sabah üzeri Ömer uyandı dedi, ola Celal dedi, bizim üzerimizden bez ne oldu dedi. Herif hırsız gelmiş gece usulla bezi çekal gitmiş.
Vay. Yani kısacası
Aşağı tarafa evle var, İlla ki oralardan geldi, çaldılar.
çok cefalar çektiniz.
Neler çekmişik, neler neler neler.
Şimdiki gençlere o konuda ne söylemek istersin böyle varlık var iken?
Varlıklar için efendim eskiden bir şey yoktu ki ya.
Ama bir saygı, sevgi vardı, bir ziyaret vardı, değil mi Kemal amca?
O komşu hakları var idi.
Yani komşu. Şimdi gerçekten
Muhabbet var idi.
evet.
Bir akşam bir eve giderdik komşuluğa. Bir o akşam onlar gelirdi.
Ha. Biz gelirdiniz bize, rahmetli babamlara falan.
Muhabbet,
Biz size gelirdik.
oturup sohbet ederdik. Eyvah eyvah.
Selam olsun o günlere.
Nerede o günler?
Aynen.
Nerede o günler?
Hanımını da rahmetle anıyoruz bu arada. Allah rahmet eylesin.
Evet.
Kaç sene oldu? 2-3 sene oldu değil mi?
Ne?
Hanımın rahmet olalı 2-3 sene.
2 sene oldu.
2 sene. Dünya böyle ya. Dünya böyle.
Ben de İstanbul'da bir arsam vardı. Onu sattım, burayı aldım Samsun'da.
İyi oldu burada. Hem kızım burada, torunlarım burada.
Bura rahat, daha rahat oldu. Evet.
Ya Rize artık dediğin gibi çocukların gurbette orada burada.
Evet, evet. Bura rahat memleket.
İyi yani. Rize'ye göre zaten sel.
Tamam.
Her taraf sel.
Yağmurdan, fırtınadan korkun olmaz.
Aynen. Kaç tane torun var sayısını biliyor musun?
53 idi, bilmiyorum arttı mı?
<laughs> Ha maşallah 53 tane torun.
Evet.
Oo, torunların torunu.
Onda çocuk 63.
Maşallah maşallah.
63 varız sahibi.
Evet, yani bak ne kadar çoğaldım.
Evet.
Bak şimdi ben biriydim, oldum.
Hı, evet.
Bakayım 3, ben de unuttum ya. 3, 5, 7 tane olduk yani. 2 tane torun var, gelin var.
Sana.
Biz de çoğaldık da.
İyi de <laughs> tamam.
<laughs> Çoğalıyor. Rahmetli babam diyorsa arı kovanı gibi çoğalıyor diyor.
İnşallah artar. İnşallah artar.
Rahmetli babamla bir anını anlatabilir misin babamla?
O baban çok şen adam idi ya. Çok.
Ne şakalar yapardılar.
O Recep Ali geldi dükkana.
Allah rahmet eylesin.
Doktor da oraya.
Ne?
Sağlık ocağının doktoru Samsunlu.
Evet.
Samsun değil, Ordulu doktor. Dedi doktora çabuk Recep Ali'nin burnundan dedi 2 tane kavroz olur dedi. <laughs> Çocuk kavrozu olur.
Evet. <laughs> Ya rahmetli babam var ya.
Çok şakacıydı ya.
Öyle.
Çok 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 mükellitiydi ya.
Hasta adamı bile evet, ne şakalar yapardı ya.
Ey rahmetli ya. Ey.
Allah rahmet eylesin. Çok anıları var.
O aradan gitti hemen Recep Ali daldı, şeftalileri aldı, iki tane şeftali <laughs> aldı gitti.
Evet. Ha. Öyle değil mi?
Ceza.
O da rahmetli oldu.
Yani
Onu da konuşturmuştum, yayına almıştım onu.
evet.
Allah hepsine kana kana rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun.
Amin, amin, amin.
Allah sana da Kemal amca uzun hayırlı ömürler versin.
Amin cümlemize.
Buradan son olarak tabii sen her tarafa gidemediğin için seni özleyen bir sürü sevdiklerim var Avrupa'da her tarafta. Onlara ne söylemek istersin son olarak?
Cenab-ı Allah onlara da hayırlı umurlar versin, hayırlı kazançlar.
Ha. Eyvallah.
Efendim bol rızıklar versin ya.
Eyvallah. Sana da Allah uzun gün hayırlı ömürler versin.
Yani amin cümlemize, cümlemize.
Değerli izleyiciler, yayını Samsun Derecik altından gerçekleştirdik. Kemal Hacı Mert amcamızla güzel hoş bir sohbet oldu. Eski tarih adamı Çınar. Ustaların ustası yani inşaat, yani bizim evleri bile yapan usta. Mehmet Usta, Allah rahmet eylesin. Ondan sonra Ali Usta amca, hep onlar senin usta arkadaşların.
Evet.
İnşaat arkadaşlar. Onları da rahmetle anıyoruz.
Onlar sonradan yetişme ya.
Evet. Selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Bir başka Miraç TV canlı yayın görüntüsüyle herhangi bir yerde başka kişilerle görüşmek üzere. Miraç TV izlemeye devam değil mi?
Efendim.
Yayınlar izlemeye devam. Çok yakışıklı böyle bir el salla kameraya yayına çıkalım.
Devam, devam.
El sallıyorsun. Teşekkürler.